Merhaba, yine Konya Seydişehir kazası ile alakalı, bu sefer araç hasarları ile alakalı tazminat taleplerini anlatmaya çalışacağım. Şimdi şunu söyleyeyim, araçların pert olması durumunda araçla ilgili değer kaybı alma hakkınız yok. Biz kazaya karışan araçların videosunu seyrettik, videosunu gördük. Tabii araçlar son derece ağır şekilde hasar görmüş, kesinlikle hurdaya ayrılacak araçlar, yani pert oldu denebilecek araçlar ki pert oldu. Hatta rahmetlinin araçtan çıkarılması bile saatler sürmüş. O derece araç hasar görmüş. Belli ki rahmetli biraz hızlı gidiyormuş. Yani çok ciddi hasar var. Tabii karşıdan gelen aracı da çarpması, iki araca, önce bu araca çarpıyor. Tabii bu çarpmanın etkisiyle hakimiyetini kaybediyor doğal olarak. Bu sefer karşı şeride geçiyor. Orada da kafa kafaya çarpışıyor. Çok büyük hasar almış araçta. Bu aracın bedelini kimden alabilir? kırk iki N R plakalı araç gördüğü hasarın bedelini kimden alabilir? Bu araçla alakalı hasar, yani pert bedelini. Yine aynı şekilde kesinlikle kusursuz olduğu belli olan kırk iki G B T plakalı aracın pert bedeli kimden alınır? Şimdi kazada tek bir kusurlu araç varsa, yani kırk iki K plakalı aracın tek kusurlu olduğunu düşünelim. Bu araç kaza başına iki yüz kırk bin lira, araç başına da yüz yirmi bin lira ödeme yapar bu aracın zorunlu trafik sigortası. En fazla iki araç için karşılar. E şimdi iki araca hasar verdiğini, kırk iki K ve kırk iki N R plakalı araca hasar verdiğini ve tek kusurlunun kendisi olduğunu düşünelim. Bu durumda araç sahipleri, yani hasar gören araç sahipleri zorunlu trafik sigortalarından sadece kırk iki K plakalı aracın zorunlu trafik sigortasından yüz yirmi bin lira bir araç, yüz yirmi bin lira diğer araç pert bedeli, hasar bedeli alır. E, daha bir sürü açıkta zarar var. Evet, bu çok önemli bir husus. Bugün araç bedelleri çok arttı. Rayiç değerleri. Araç sigortaları da yüz yirmi bin lira sadece karşılıyor. Yani ufacık bir tampon veya işte far kırığında veya kaputla alakalı hafif bir tamirle giderilecek şeylerde bile çok ciddi rakamlar tutarken araçların pert bedellerini asla karşılayacak rakamlar değil bu. Şimdi zarar nedir? Pert olan bir araçta pert halinin satış bedelini, sovtaj bedeli diyoruz buna. Onu belirlerler. Diyelim ki bu aracın gerçek kaza tarihindeki gerçek rayiç bedeli dokuz yüz bin lira, sekiz yüz bin lira, dokuz yüz bin lira diyelim. Bu dokuz yüz bin liradan hurda halini sattığınızda ne kaldı? Hurda halinin iki yüz bin lira olduğunu düşünelim. Hurda halini sattığınız iki yüz, geriye yedi yüz bin lira açıkta zararınız var. Bu yedi yüz bin liranın ancak ve ancak yüz yirmi bin lirasını alabiliyorsunuz kusurlu olan, kusurlu olan aracın sigortasından. E, geri kalan beş yüz seksen bin lirayı kimden alacaksınız? Eğer varsa çarpan kusurlu olan aracın ihtiyari mali mesuliyet teminatını içeren bir poliçesi varsa, ki bütün vatandaşlarımıza yaptırmalarını tavsiye ediyorum. İhtiyari mali mesuliyet teminatını içeren Bir poliçe yaptırın. Kasko poliçesinden farklıdır. Fiyatı çok daha azdır. Kendi aracınızdaki hasarı gidermez ama diğer araçlara verdiğiniz, verebileceğiniz hasarı karşılar. O yüz yirmi bin liranın üzerindeki zararı karşılar. Örnek vermek gerekirse ihtiyari mali mesuliyet teminatı bedeni ve maddi iki milyon lira bir teminat içeren bir poliçeniz varsa bu ne demek? O örneğimizde yedi yüz bin lira neydi? dokuz yüz bin, iki yüz bin softaj bedeli, aracın hurda bedeli kaldı yedi yüz bin. yedi yüz binin yüz yirmi binini Z M S S'den aldınız. Açıkta kalan beş yüz seksen binini işte o ihtiyari mali mesuliyet teminatından alırsınız. Aksi eğer böyle bir poliçe yoksa ancak araç sürücüsünden ve sahibinden bunu talep edebilirsiniz ki bunun tahsili de çok kolay değil. Herkesin ekonomik sıkıntı, güçlük yaşadığı özellikle bu dönemde bu parayı tahsil edememe durumunuz söz konusu olur. Eğer kendi aracınızın kaskosu varsa kasko zaten aracın hasarını karşılayacaktır. Kasko poliçeniz bu sefer işte Z M S S'den yüz yirmi bin lirayı almaya çalışır. İşte aşan zararını varsa kusurlu olan aracın ihtiyari mali mesuliyetinden temin etmeye çalışır. Bu olayda kusursuz olduğu garanti olan kırk iki Y B T plakalı aracın kasko poliçesi varsa kaskosundan rayiç bedelini alır. Softaj bedelini düştükten sonra veya aracı sigorta şirketine verir hurda halini. Aracın bugünkü rayiç bedelini alır. Rayiç bedeli tam birebir örtüşmez. üç aşağı beş yukarı alır. Yani yukarı değil. <laughs> Genelde üç aşağı alır. Ama sonuçta zararının çoğunu tahsil etmiş olur. Kasko sigortası bu sefer kendisi bu bedeli kusurlu kişi araçlardan almaya çalışır. Şimdi bu kazada iki aracın kusurlu olduğunu düşünelim. kırk iki K plakalı aracın tali, kırk iki N R plakalı aracın asli kusurlu olduğunu düşünelim. Bu durumda kırk iki G B T plakalı araç kusursuz olduğu için ve iki tane kusurlu aracın sebebiyet verdiği ve illiyet bağını kesmeyen, çarpıp oradan bize geldi çarptı ve kusur verildi o park halindekine. Bu durumda iki tane aracın zorunlu trafik sigortasından kendi aracındaki hasar için yüz yirmi bin bir aracın sigortasından, yüz yirmi bin diğer aracın zorunlu sigortalarından alabilir. Yani örneğimizde dokuz yüz bin liralık bir araçsa bu iki yüz bin lirası softaj bedeli ise gittiyse geriye kalan yedi yüz binin yüz yirmi bin lirasını K plakalı araçtan, yüz yirmi bin lirasını N R plakalı araçtan sigortalarından, zorunlu sigortalarından, Z M S S sigortasından alabilir. Bu durumda da ne kalır geriye? iki yüz kırka düştüğümüzde yedi yüz binden dört yüz altmış bin lira geriye bir zarara kalır. Yine bunu müşterek ve müteselsilen kusur oranına bakılmaksızın ikisi de kusurlu olmak kaydıyla iki aracın araç sahiplerinden sigorta İ M M poliçeleri varsa İ M M poliçelerinden, sürücülerinden almaya çalışacaktır. Şimdi bu kazada kırk iki K plakalı araçtaki hasar bedelini kim alabilir? Araç sahibi eğer rahmetli Akif abimiz, kardeşimiz, vatandaşımızsa Akif Bey'in yasal mirasçıları. Şimdi yasal mirasçıları nasıl Arabaya ulaşacaklar. Şöyle bir kere öncelikle bu aracın önce mirasçılık belgesi çıkaracaklar. Mirasçılık belgesiyle kendi üzerlerine intikalini sağlamaya çalışacaklar. İntikalini sağladıktan sonra bu aracı satmak istiyorlarsa plakalarıyla birlikte gidiyorlar. Borcun bittiğini ispat edecek evraklarla gidiyorlar. İşte vergi borçları varsa ödeniyor. Mirasçılıktan ilişik belgesi tabii o intikal sırasında lazım olan şeyler. Bu intikali sağladıktan sonra plakasıyla önce bunu hurdaya çıkarması gerekecek. Hurdaya çıkaracaklar. İntikali sağlayacaklar. Hurda belge, çekme belgesi çıkaracaklar ve bu şartlar altında satmaya çalışacaklar. Bunların hepsini noterden yapabilirler. Noterden yardım istesinler, bilgi almaya çalışsınlar. Onlar zaten yeterli bilgiyi yardımcı, yeterli bilgiyi onlara vereceklerdir. Mirasçılık belgesi de noterden alınıyor. Araç intikali de noterde yapılıyor. Çekme ruhsatı, yani çekme belgeli ruhsat da noterden alınıyor. Neler gerektiğini orada size söyleyecekler. Genel olarak vergi ilişkinin kesilmesi lazım. Vergi borçlarının, cezalarının ödenmiş olması lazım. Bu şartlar altında geçirebilirler. Şimdi bu kazada K plakalı aracın tali kırk iki N R plakalı aracın asli kusurlu olduğunu varsayarsak kırk K plakalı aracın da toplam değerinin altı yüz bin lira olduğunu düşünelim. altı yüz bin liralık araç hurdaya ayrıldı. Yasal mirasçıları da, yani Akif Bey'in yasal miras, araç sahibinin kimse onun yasal mirasçısı, eğer araç sahibi sağ ise bizzat kendisi. Kimden isteyecek? Asli kusurlu olan N R plakalı aracın zorunlu trafik sigortasından, sahibinden, sürücüsünden ve varsa ihtiyari mali mesuliyetinden bu altı yüz bin liralık aracın bedelini isteyecek. Tabii ne oldu? Soltaj bedeli var. Nedir? Hurda bedeli. Bunun da iki yüz bin olduğunu düşünelim. altı yüz binden iki yüz bin çıktı. Geriye ne kaldı? dört yüz bin. Bu dört yüz binin tabii ki tali kusur kendisinde olduğu için sürücünün veya araç sahibinin bu dörtte birlik kısmı alamaz. Neye? Tali kusur yüzde yirmi beşe tekabül eder. Genel kural. Yani yüzde yüz doğru demiyorum. Karine olarak her yüz tali kusurun doksanında yüzde yirmi beş kusurlu olur tali kusurlu olan. yüzde yirmi beşini alamaz. Ne kaldı? dört yüz bindi zarar. dört yüz binin yüzde yirmi beşi yüz bini alamaz. Ne kaldı geriye? üç yüz bin. dört yüz binin yüzde yirmi beşini alamaz. yüz bin lirasını alamayacak. Geriye üç yüz bin lira kaldı. üç yüz binin örneğimizde söylemiştik. yüz yirmi bin lirasını ancak N R plakalı aracın zorunlu trafik sigortasından alır. Geri kalan yüz seksen bin lirasını araç sahibinden, N R plakalı aracın sahibinden ve sürücüsünden almaya çalışacaktır. Varsa ihtiyari mali mesuliyetinden. Bu aynı örnekte gidersek N R plakalı araçta hurdaya döndüyse N R plakalı aracın da altı yüz bin, onun da altı yüz bin olduğunu düşünelim. Onun da hurda bedelinin iki yüz bin olduğunu düşünelim. O altı yüz binden iki yüz bini çıktığında geriye dört yüz bin lira. Bu dört yüz bin liranın asli kusur kendisinde olduğu bizim örneğimiz öyleydi. Bilemiyoruz. Kimseye iftira atacak değiliz. dört yüz binin asli kusur neydi? yüzde yetmiş beşti genel kabul. yüzde yetmiş beş olan üç yüz binini zaten kimseden talep edemeyecek. Ne kaldı geriye? yüz bin lira kaldı. E zaten tali kusurlu da olsa yüz yirmi bin lira Z M S S sigortası olduğu için K plakalının K plakalı aracın zorunlu trafik sigortasından o kalan yüz bin lira zararını alabilir. Kısaca böyle arz etmeye çalıştım. Allah böyle kazalar kimseye vermesin. Bir daha kimse yaşamasın ama ne yazık ki ülkemizde her gün üzücü haberler görüyoruz. Vatandaşlarımız haklarını bilsinler. Vatandaşlarımızın haklarına ulaşabilmeleri için kabalama bu bilgileri anlatmaya çalıştım. Kesinlikle tanıştığınız, güvendiğiniz bir avukatla bu işlerinizi kül halinde takip edin. Bütün halde takip edin. Yani sadece sigorta şirketine başvuru yapıp ne öderlerse onu alırız, başka bir şeyle uğraşmayız diyen hasar danışmanlık firmalarıyla çalışmamanızı da şiddetle tavsiye ederim. Sözleşme oranlarınızın da makul olmasını, özellikle vefat olayıyla alakalı olarak çok daha makul olmasını tavsiye ediyorum. yüzde yirmi yirmi beş gibi yasal mirasçının bile hakkı olmayan oranlarda sözleşme akdetmemelisiniz. Beni takip ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.